Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda hep birlikte şah çekme konusunun ikinci bölümünü işleyeceğiz. Bu bölümde oyun bize şöyle bir görev veriyor. Bir plan yap, ne yap, ne et, rakibe iki hamlede şah çek diyor. Bugün bu görevi yapacağız hep birlikte. Bunu yapabilmek için öncesinde tabii ki şah çekmenin ne demek olduğunu bir kere daha hatırlayalım, bir kere daha konuşalım. Şah çekmek, şaha yapılan saldırıdır. Saldırıda bir taşı bir sonraki hamlede yemek istemektir. Yani biz şahı bir sonraki hamlede yemek isteyeceğiz. Böylece şah çekmiş olacağız. Bir sonraki hamlede yemek isteyeceğiz ama bize burada iki hamle dediği için bir hamlemizi bunu sağlamak için harcayacağız. Nasıl yani? Hemen bakalım. Aslında şahla aynı dikeydeyiz. Ama bu piyon şahı koruduğu için kaleden şahı koruyor. Kale artı şeklinde gidiyor. Ya dikeyine ya yatayına geleceğiz. Dikeyindeyiz ama dikeyinde piyon var. Bu piyonu yersek de şah bizi yiyeceği için bu çok saçma bir şey olur. Bu yüzden demek ki bakmamız gereken şey ne? Tabii ki de kaleyle rakip şahın aynı yatayına gelmek. Bakalım bunu nasıl yapabiliriz? Şu anda tabii ki 8. yataya gelemiyoruz. 8. yataya gelmek için mantıklı bir yer bulmamız gerekiyor. O da en köşeden, en garanti şekilde bu işi yapabiliriz. Şimdi burada bize bir at vermiş. Rakibin şahı ve fili var. Bu şah ve fil de gördüğünüz gibi atla bu kareye oturabilirsek ikisine birden saldırmış olacağız. Bunun adı da çataldır arkadaşlar. İlk defa duyuyorsunuz bu kelimeyi bu kanalda. Bunun adı çataldır. Aynı taşla, yani kendimizin aynı taşıyla rakibin iki taşına birden saldırıyoruz ve ikisinden birine alacağız mutlaka. Bunun adı çataldır. Bakalım en iyisi bu kareye gelmek. Bu kareye gelebileceğimiz bir kare var mı atla? Bir hamlemiz bu olacak. Bir hamlemiz de ya 1, 2, 3 burası ya da 1, 2, 3 burası olacak. Herhangi birinden. Gördüğünüz gibi burada hemen atladık. Ne dedi? Burada benim filim var kardeşim. Sen buraya gelemezsin dedi atla. Evet, bunu gözden kaçırdık. Hemen tekrar deneyeceğiz. Rakibin burada fili var. Atı bu file de kaptırmamamız gerekiyor aynı zamanda. O yüzden direkt buradan geliyoruz ve şahımızı çekiyoruz. Şimdi en mantıklı seçenek fille buradan şah çekmek gibi görünüyor. Bu tek hamle diyeceksiniz belki de. Ama kale burada fili koruduğu için ilk önce bu kaleyi etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Daha sonra fille şah çekebiliyoruz. Deminki gibi tuzağa düşmüyoruz. Şimdi hemen Bu görevde dikkatimizi çekmesi gereken şey kale ve şah aslına bakarsanız aynı dikeyde. Önlerinde fil ve at var. Kalenin önünde fil ve at var. Gördüğünüz gibi iki taş var. Bu iki taşı çektiğimizde şah ve kale baş başa kalacak. Hemen yapalım o zaman. İkisini de rastgele karelere çıktığımız zaman gördüğünüz gibi kalemizin önünü boşaltıyoruz ve şah çekmiş oluyoruz. Şimdi burada biz önceki derslerimizden birinde şöyle bir kelime kullanmıştık. Şöyle bir cümle kullanmıştık. Sadece şahın tuttuğu kareler, sadece şahın kontrol ettiği kareler rakip için en zayıf karelerdir demiştik. Burada bu prensibi göz önüne alacağız. Bu söylediğimiz cümleyi, bu kuralı göz önüne alacağız. Ve bakalım filimiz bu çaprazda hemen dikkatimizi çekecek. F7 piyonuna bir baskı yapıyor. Sadece şah koruduğu için biz bu kareye eğer bir taşla daha basarsak bu karenin kontrolünü ele geçirmiş oluyoruz. Rakibin de korumaya fırsatı yoksa burada sadece biz oynadığımız için zaten korumaya fırsatı olmayacak. Gördüğünüz gibi eğer buradan bunu yapmaya çalışırsak deminki gibi rakibin tuzağına düşmeyeceğiz. Tabii ki atla yiyebilir atımızı kaptırmış oluruz. Şimdi burada atla gelmek daha mantıklı aslında. Diyoruz ki ya veziri vereceksin bana ya da kaleyi vereceksin diyoruz. Demin söylemiştik, bunun adı neydi? Tabii ki çataldı. Ama oyun bize burada şah çek diyor. Biz o yüzden fille gelip şah çekeceğiz. Şimdi burada baktığımız zaman atla şah çekmek biraz uzun sürecek gibi duruyor. Ama fille atın yerine gelebilsek mesela hemen şah çekebiliriz. Bir hamlede şah çekebiliriz. O yüzden ne yapalım? Hemen atı bu kareden kaldıralım ve fille bu kareye gelip şah çekelim. Niye burası değil? Çünkü burada fili hiçbir şey korumadığı için şah da yer, vezir de yer. Şimdi burada vezirle buradan şah çekmemiz mümkün değil. Çünkü at koruyor. Hani şu çaprazdan falan geleyim desen bu da çok zor. Fille bu ata saldırayım, vezirle yiyeyim desen aslında rakip bunu çok kolay koruyabilir. Bu yüzden bunu da saymayalım. Başka bir çözüm yolu arayalım bu duruma. Hemen bakalım.
Gördüğünüz gibi şaha bu çaprazdan şah çekilebiliyor ve vezir de bu çaprazdaki karelerden birine gidebiliyor. Tek engeli şu anda önünde duran bu fil. Deminki dersimizde de görmüştük. Gitmek istediğimiz kareyi boşaltacağız. Demin gitmek istediğimiz karedeydi. Hemen geri açalım. Böyle somut bir şekilde anlatalım. Gitmek istediğimiz karedeydi bu at ve herhangi bir yere kaldırıp gitmiştik. Şimdi ise tam o karede değil ama yine de o kareyi engelliyor. Vezirin o kareye gitmesini engelliyor. O yüzden hemen bu fili kaldırıyoruz ve vezirle gördüğünüz gibi şahımızı çekiyoruz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.